Arkadaşlar selamlar. C S G O Skins'te sizlere çekilişlerimden bahsetmiştim. Çok az kişi katılıyor ve çekilişlerin sonucu açıklanıyor. Görmüş olduğunuz gibi mesela bu kasa savaşına beş kişi katılmış ve çekiliş sona ermiş. dokuz dolarlık baskil vermiştik. Şimdi iki tane daha aktif çekilişim var benim. Eğer C S G O Skins'e gelip F V kodumu kullanırsanız otomatik olarak bu çekilişe katılabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi on on iki kişi falan var burada zaten. Otomatik katılıyorsunuz ve bir iki güne açıklanıyor. O yüzden siz bu videoyu izliyorken hala geç olmadan F V kodumla bakiye yatırıp çekilişlere katılabilirsiniz. Bunlar sadece denemeydi bu arada. Çok daha güzel item çekilişleri yapacağım. Zaten F B kodum sizlere yüzde on bonus veriyor. Diyelim ki on dolar yatırdınız, on bir dolarınız oluyor. Şimdi öylesine bir kasa savaşına katıldım ben burada. Bakalım katlayabilecek miyiz? Adam direkt hiç akarı kokarı yok. Normal modda kasa savaşını açmış. Biz de katıldık. beş dolar seksen altı centlik itemimizi de aldık. Gayet iyi. Bu şekilde gitmemiz gerekiyor ama. iki dolar da fena değil. Yani kasanın fiyatına bakmadım ama şöyle bir bakayım. üç dolarlık kasadan bir tane dokuz dolar, bir tane beş dolar, bir tane de iki dolar item çıkarmışız. Gayet iyi. Bence güzel katladığımızı düşünüyorum. on beş verip yirmi yedi aldık. Neredeyse iki katı. Yani böyle iki katı kazandıran kasa savaşlarına bayılıyorum ben. O yüzden geleceğim şimdi. Ne açacağım? yüzde dört Slaughter mı açsam, Tiger Tooth kasasından mı açsam? Tabii ki de yüzde dört Slaughter'dan on tane koyuyorum. üç kişilik Underdog modda kasa savaşımı başlatıyorum. Şimdi buradan düşük itemler çekmemiz gerekiyor. Kasanın fiyatı da yirmi üç dolar bu arada. yüzde dört şansla da şu görmüş olduğunuz Bowie Knife Slaughter geliyor. Umarım karşımızdakiler çıkartabilir. Biz de bu kasa savaşından kar ederiz. Şimdi ilk kasalardan herkes tırt item aldı. İkinciden de tırt itemler almaya devam ettik. Üçüncü kasayla devam ediyoruz abi. Hadi bakalım. Zınk. Yine gelmedi. Yani yüzde dört ne kadar az bir şans olduğunu az çok biliyorsunuz sizler de. yüz tane kasa açtınız diyelim. Mantık olarak dört tane geliyormuş ve burada sadece otuz tane kasa açılacak. Yani bir tane gelse öpüp başımıza koyalım. Tabi o da şu Isamu ya da Michael'a gelirse güzel olur. Çünkü kasa savaşını underdog kurduk ama e, görmüş olduğunuz gibi bize farklı bir bıçak geldi. Yine katlayamadık diyebiliriz abi. Tamam, yüzde dört şansla bu çıkıyor ama geri kalan yüzde iki şansla nasıl ben bunu çıkardım? Hayretle izledim yani. Yapacak bir şey yok. Bu kasa savaşından da bize ekmek çıkmadı arkadaşlar. O zaman daha pahalı bir kasa savaşı yaparak ekmek dilenmeye başlayalım hadi. Bak şimdi bu sefer daha pahalı bir kasa savaşı açacağım. Tiger Tooth'u biliyorsunuz zaten. Çok güzel bir bıçaktır kendisi. Şu kasadan yine on tane koyacağım. üç kişilik underdog modda tekrar başlatacağım. Yani yanlış görmüyorsunuz. dokuz yüz dolar veriyoruz. Eğer iki tane falan karambit gelirse verdiğimiz paranın belki de üç dört katını alacağız. Hadi bakalım. Rosso ve Michael karşımızda şu an. Zınk. İlk kasalardan hiçbir şey çıkmadı. Problem değil. Bu kasa yine yüzde on kar kasası. Yani karambit çıkmasa bile bu Knife veya şu görmüş olduğunuz Huntsman Knife Tiger Tooth gelebiliyor. O yüzden e, umarım çok çok çıkartabilirler. Yani kar edemeyebiliriz bu kasa savaşının sonucunda. Çünkü sadece yüzde on şansla katlıyorsunuz. Bu da bayağı bir zor zaten. Hadi bakalım. Çok güzel ama abi bize de bıçak çıktı ya. Umarım şu Rosso bir tane karambit çıkartır. Kasa savaşını kazanmamızın tek yolu şu anda Rosso'nun bir tane karambit ya da daha pahalı bir bıçak çıkarması. Oha beyler. Michael çok güzel çıkardı ya. Hadi be Rosso.
Baksanıza ucu ucuna yine kaybettim. Kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten sinirlerim alt üst oldu. Son kasaya kaldık. Belli olmaz abi. Bir önceki videoda ben son kasadan kaybetmiştim. Belki bu da son kasadan çıkartır kazanırız diyecektim ama bin üç yüz dolar bakiyemiz kaldı beyler. Yapacak bir şey yok. Geliyorum kasa ekle diyorum. Buradan yüzde üç hol kasasından ama koyamayız ki abi. Çok sıkıntı ya. Şundan koyabildiğim kadar koyacağım. Şöyle bakın abi, bin üç yüz altmış iki dolar süper. dört kişilik underdog açacağım bu sefer. Kazanamıyorsam da yapacak hiçbir şeyim yok. Çok denedik, olmadı. Rastgele botları ekliyorum bu yüzden. Harbiden çok riskli bir kasa savaşı. yüzde iki şans bu arada, yani gelme şansı bile yok diyebilirim size ama yine de denemek istedim. Aha, Isamu'ya buradan bir tane bıçak geldi. Ama biz hole istiyoruz tabii ki de. Şu sağdakiler bir hole çıkarsa çok güzel olur bak. Isamu dışında herhangi biri... Oy, ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Allah kahretsin ya, delireceğim beyler. yirmi bir bin beş yüz dolar çıkardı lan. StatTrak Factory New Howl çıktı oğlum adama. Bana da geldi. Kaybettim kasa savaşını şu anda. Kaybettiğim kasa savaşına bakın beyler. Var ya, kalp, kalbim duracak ya. Kalbim duracak. otuz otuz beş katı geldi ya. otuz katı geldi. Böyle bir kasa savaşı görmedim hayatımda. otuz üç bin dolar kazandı. bin üç yüz altmış dolarlık kasa savaşından. Harbiden var ya, kafayı sıyırdım beyler. Şu envanterdeki itemleri satalım. Son bir kasa savaşı yapalım. Başım döndü ya. Gerçekten başım döndü yani. O onu biz nasıl çıkardık ya? yüzde iki şansla üç tane. altı kasadan yüzde iki şansla üç tane hole çıktı. Harbiden imkansız başardık ama saçma bir şekilde başardık. Yapacak bir şey yok. Son bir dört yüz dolar bakiyemiz var. dört tane bu kasadan koyup yine underdog açacağım. Çünkü başka yolu yok beyler. Ya bu şekilde kazanmazsak hiçbir şekilde verdiğimiz bakiyeyi geri alamıyoruz. O yüzden rastgele botları yine ekledim. Yani son kasa da olsa sevinemiyorsun maalesef. Görmüş olduğunuz gibi kaybettik. Bakalım, her işte bir hayır vardır. Umarım şu anda hayırlısıyla şu üç arkadaşa karambit ya da bayonet falan çıkar. Evet, son iki kasa kaldı. Maalesef hala bir tane bile çıkaran olmadı. Hop, işte bu kadar. Bak, yüzde yirmi beş şansla bu gelirse yine kar, zarardan kâra dönüştürebiliriz beyler. Şimdi üç kişi arasından bir kişi bu bin üç yüz doları kazanacak. Bakalım o kim olacak? Tabii ki biz olmayız. Evet, Adrian kazandı. Yapacak bir şey yok beyler. Dediğim gibi C S G O Skins'te artık sürekli çekilişler yapacağım. Eğer bu çekilişlere otomatik olarak katılmak istiyorsanız F B B kodumla bakiye yatırabilirsiniz. Ayrıca yüzde on bonus veriyor zaten. Buradan C S envanterle, buradan kredi kartıyla, buradan da kriptoyla çekilişlere katılmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.